Eşiniz eve geldi, yemek yaptınız. Geldi, elinde ekmek yok, bir şey yok. Dediniz ki bir ekmek bile almıyorsun. Akşama kadar ben burada yemek yaptım, evi temizledim, süpürdüm. Bir tane ekmek almak aklına gelmiyor derseniz o adamdan siz ilgi hayatta göremezsiniz. Onu aşağılıyorsunuz, daha kaygılandırıyorsunuz, daha üstten üstten konuşuyorsunuz. İşte o zaman sizin dişil enerjiniz kalmıyor hayatım. Oysa ki şöyle deseniz, hayatım yemek yapmıştım, ekmek alırsın diye düşünmüştüm ama neyse olsun, şimdi bayatlamışları çıkarır ısıtıveririz, bugün de ekmeksiz yiyiveririz. Siz bunu derseniz ya da ertesi gün eve gelmeden önce hayatım bir ekmek alabilir misin gelirken derseniz o zaman daha da yaptırımı uygular ve sonrasında da teşekkür ederim hayatım, kesene bereket, oh karnımız da doydu, ne güzel oldu gibi. Böyle buraları tamamlarsanız, pohpohlamak demek bu. Ayrıca her şeyinde senin eşin, helalin, iki kelimeyi de esirgemeyi ver hayat. O kadar her şeyin hesabını yapacaksak o bunu söyledi, ben bunu söyleyeyim, ben bunu söyledim, o şunu söyledi. Ya siz kıstasa girerseniz zaten evlenmeyin, evli de kalmayın yani. Kendinize de hayatı zindan edersiniz, ona da acı çektirir, ziyan edersiniz. Hiç gerek yok hayatım. O yüzden hayatı paylaşmak, bölüşmek isteyenler burada zaten şu an beni dinleyen kişiler. Ama yok ben hiç paylaşamam, bana ne ya hep o yapsın diyen birileri varsa e, o zaman hayatım siz de dişil enerjisi yüksek erkekleri hayatınıza çekerseniz bir güzel onları böyle parmağınızda döndürür kontrol edersiniz. Götür, yap, çıkart, et, ben seninle mi uğraşacağım? Yani böyle emir kipleriyle konuştuğunuz yerde de E, o adam sizin yüzünüze bakmaz, kusura bakmayın. Evet, bazen bir çocuğa anlatır gibi böyle ince ince tane tane konuşmalı ama sizi annelikten ayırt eden en önemli şey ne biliyor musunuz? Emir kipleri kullanmıyor olmanız. Hayatım böyle yapsan daha çok mutlu olurum. Ya eve gelirken şunu aldın mesela, bir şey aldı geldi. Aslında onun rutini her zaman yap. Ama ne diyorum size, gün içerisinde ertesi gün mü oldu hemen bir mesaj atın. Deyin ki hayat iyi ki var. Elin kolun hep dolu dolu geliyorsun. Allah razı olsun. Kesene bereket olsun inşallah. Bunlar değerli, çok kıymetli e, olması gereken kelimeler. Ve bunları zaten sarf ederken de utanmayın, çekinmeyin. Çoğu insan şımarır diye esirgiyor. Kendine hak görmüyor, eşine hiç layık görmüyor. Ama sen bu güzel kelimeleri, bu olması gereken e, incelikleri sen evlatlarının yanında dahi söylemiyorsan o çocuklar da neyi duyup neyi söyleyecek? Ya anneden bir duysun, duysun ki o çocuklar da babasına o şekilde saygınlık duysun. Yani bu karşılıklıdır ama en önemli ve en güzel duygular, çok net söylüyorum, anneden geçiyor evlada.